Merhaba arkadaşlar. Gömeç Güvercinleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet, şimdi bu karşıda görmüş olduğunuz beyazımız bizim anne dişimiz. Anne dişimiz şu anda 3 haftadır falan babadan ayrı. Baba yukarıda gördüğünüz gibi. Anne aşağıda dinleniyor. Burada da güzel yavrumuz var tabii ki. Ama yavrumuzla eş olmadılar. Biz de eş etmedik zaten. Anneyi babayla eşleyeceğiz tekrardan. Anneyi bir dinlenme süresine soktuk. Şimdi nereden baksanız 21 gün. Yani 3 haftada yumurtanın oluşum süresi var. 3 haftada ondan sonra 21 gün gene yavrunun çıkım süresi var. 3 haftada öyle. Yani nereden baksanız bir gene bir buçuk ay daha yavruyu büyütene kadar vakit var. O yüzden dinlenmiş olacak artık, kendi toplamış olacak. 3 haftada biz beklettik. Yani bu onun için gayet yeterli bir süre. Nereden baksanız bir 3 ay dinlenmiş olacak. Şu anda büyük ihtimalle o da eşini çok özledi. Eşi de yukarıda. Size getirince tepkilerini de çekeceğim. Bayağı sıkıldı o da. Eşini arıyor artık. Önce yavrumuzu alalım. Oo, yalnız bizim yavrumuz bayağı hırçınlaşmış ya. Böyle değildi bu. Onu aldık. Kapıyı kapatalım şöyle ayağımızla. Bu kapıyı açalım. Ve yavruyu bırakalım. Yavruyu bıraktık. Gördüğünüz gibi baba bayağı kızışmış. O yüzden yavruya birazcık sert davranıyor. Ama şimdi biz babayı alalım. Ve babamızla annemizi buluşturalım. Burayı güzelce kapatalım. Şöyle. Şimdi arkadaşlar babamız da geldi. Babamızı da bırakalım. Gördüğünüz gibi birbirlerine ne güzel kur yapıyorlar. Birbirlerini özlemişler. Belli oldu. Ama ne yaptı o? Bir yere takıldı. Çıkarttı ayağını. Gördüğünüz gibi force force kasılıyor bu paşa. Biz bunları da çok seviyoruz arkadaşlar. Bunlar bizim emektarlarımız. O yüzden değerleri büyük yani. Kıyamıyoruz hiçbir şekilde. Dışarı çıkmak yok. Şimdi onlara da güzelce bir yem verelim.
Ondan sonra videoyu kapatırız. <laughs> Gördüğünüz gibi böyle hani biraz çekeyim yani. Bir daha bu anlar denk gelmez. Büyük ihtimalle yakında yumurtlarlar. Yavrularını da görürüz. Umarım en kısa sürede. Şöyle son bir görüntü daha alayım. Ondan sonra yemleyeceğim şimdi. Kapıyı kapatayım. Yavrumuzu tek bıraktık mecbur. Ona da bir eş bulursak alacağız. Bakalım şöyle bir yem kovasını alayım. Birazcık karanlık oldu size, kusura bakmayın. Şöyle koyalım hemen. Biraz yem verelim bizim güzelliklere. Şöyle karışık verelim. Karışık verelim mi? Hepsini karışık vereyim mi yemin? Şu yuvalarını koyalım arkadaşlar. Hepsini karışık veriyorum bak. Kıymetimi bilin. Bak kıymetimi bilin ha. Gördünüz mü? Bak hepsini karışık verdim. Gel. Gel hadi. Didiklemeye başladılar arkadaşlar. Bugünlük de böyle bir video olsun arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yepyeni bir gömeç güvercinler videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hepinize iyi günler dilerim.